Şimdi e, diyor, diyoruz ki bakın emekliye yararı olacak diyoruz. Prim artışının, asgari ücretin brüt rakamının yükselmesi yüksek primle çalışanların aylıklarına katkısı olacak diyoruz ama öyle olmuyor. Bizim emekli aylığı hesaplama sistemimiz çok farklıdır. Emekli aylığı hesaplama sistemi iki bin sekiz yılında değişti. Büyümeden ve gelişmeden verilen paylar düşürüldü. Taban aylık uygulaması artık Türkiye'de yok. Bu nedenle bakın geçen sene yüz elli bin lirayla çalışanın beş yüz lira her ay emekli olduğunda alacağı aylık artarken brüt yüz doksan beş bin liraya çıktığında artış dört yüz liraya düştü.
Ya yine hesap ya her seferinde nasıl oluyor da çalışan kesim emeklisinden asgari ücretlisine, Bağkurlusundan işçi sınıfına mağdur oluyor? Ben gerçekten anlamıyorum. Siz e, bu bütçenin en çok konuşacağımız düzenlemesinin hangisi olacağını düşünüyorsunuz Özgür Erdursun? Son olarak onu söyleyin.
Ya şöyle söyleyeyim. Bakın şu anda Türkiye'de bu bütçede hedef daha çok vergi toplamak, ondan daha fazla sigorta primi toplamak. Gerçek anlamda emekli aylıkları, kayıt dışılık, bunlarla ilgili düzenlemeler yapılacaksa sistemde köklü değişikliklere gidilmesi gerekiyor. Özendirici bir sisteme ihtiyaç var. Mesela geçenlerde bir kişiyle görüştüm. kırk bir yaşında. Özgür Bey diyor, ben kırk bir yaşındayım. yedi bin gün devlet benden prim istiyor. Benim yedi bin günüm var. Ama ben kırk bir yaşındayım diyor. altmış yaşında emekli olacağım. Yaklaşık on dokuz yıl sonra. E ben primlerimi tamamladım. Bundan sonra diyor çalışmaya devam edersem, çalışmaya da devam edeceğim diyor. on dokuz yıl daha çalışırsa on üç bin sekiz yüz kırk günü olacak. Benim diyor on üç bin günüm olduğunda daha yüksek emekli aylığı alabilir miyim? Alamazsınız dedim. Daha düşük emekli aylığı alacaksınız. Çünkü yüksek primlerle çalışmış, işini de diyor ki ben iş değiştireceğim, değiştireceğim işte de daha düşük sigorta primiyle çalışacağım. Ve bu durumda da yüksek primle çalışmadığın sürece ya da asgari ücretin iki, iki buçuk katına kadar primle çalışan kişilerin daha fazla gününün olması, daha fazla sistemde çalışması, devletin kasasına daha fazla para girmesi o kişilerin emekli aylığını arttırmıyor. E bugün Türkiye'de emekli olduktan sonra sosyal güvenlik destek primiyle çalışanların adlarına yatırılan primlerin o kişilere hiçbir yararı yok. Sistem özendirici değil. Bu nedenle ben biraz daha çalışmalıyım, biraz daha çalışırsam, kayıt içinde çalışırsam, kayıt altında çalışırsam daha iyi emekli aylığı alırım diye insanlar düşünüyor ama sistem böyle düşünmüyor. Bu neden, bu nedenle sistemsel değişikliklere ihtiyaç var. Daha çok prim ödemenin, Devlete verilen bu paraların karşılığında daha iyi emekli aylıkları hesaplanmalı diye düşünüyorum. E, bu nedenle bugünkü e, düzenlemeler, mecliste de bulunan yasal düzenlemeler e, sadece dediğim gibi prim toplama, vergi toplama, para toplama üzerine şu anda bir sistem kurmaya çalışılıyor. Emekli aylıklarını arttırmak isteniyorsa emekli aylığı hesaplama sisteminde muhakkak bir değişikliğin olması gerekiyor. Hem çalışanlar için hem emekli çalışanlar için. Türkiye'de emekli olduktan sonra çalışanlar bir hayli fazla. Çoğu kayıt dışı çalışıyor. Bugün asgari ücretle çalışanla asgari ücretin iki buçuk katı, üç katıyla çalışan ikisi de emekli olduğu zaman aynı ayda alıyor. Bakın biraz önce dedim ya, on üç bin sekiz yüz kırk, on üç bin günü olan birisi emekli olduğunda primler asgari ücretin iki buçuk katına kadar yatırılıyorsa on yedi bin lira alır. on altı bin sekiz yüz seksen bir, on yedi bin lira alır. üç bin altı yüz günle emekli olan da aynı parayı alır. Öyleyse o sistemde durmanın bir anlamı yok.
Yok ki zaten güzel değişiklik gerekiyor. Tabii doğru söylüyorsunuz.
E tabii insanların kredi kartı borcu var.
Hem de nasıl?
Kredi borçları var. Maaşlar yetmiyor. Bu nedenle e ben zaten primimi tamamladım diyor. Türkiye'de sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra otuz sıfır dört iki bin sekize kadar sigortalı olan kadınlar elli sekiz, erkekler altmış yaşında emekli olacak. Sabit. Daha sonra bir Mayıs iki bin sekizden sonra kademeli altmış beşe çıkıyor. E insanlar da prim gününü tamamladıktan sonra yatırdıkları primin kendilerine bir faydasının olmadığını öğrendikleri zaman öyleyse işverene diyorlar ki ben zaten primimi tamamladım. Mümkünse beni sigortasız çalıştır. Ya da zaten alacağım emekli aylığı belli, bu değişmeyecek. En az on altı bin sekiz yüz seksen bir devlet bunu arttırıyor. Benim de aylığım bu civarlarda. Beni daha düşük göster. Asgari ücretin iki buçuk katıyla beni sigortalı gösterip iki buçuk kat prim yatırmana gerek yok. dokuz bin lira yerine yirmi bin lira yatırmana gerek yok. Beni asgari ücretten sigortalı göster. Aradaki farkın bir miktarını bana ver. Bugün insanlar bu şekilde de maalesef e, kendi sistemlerini kuruyorlar. Kendi sistemleri de kayıt dışı bir sistem oluyor aslında. E, diğer taraftan da devlet de bir ton para harcayarak bu kayıt dışılığı da önlemek, önlemeye çalışıyor. Bu her şey kayıt dışılığı önlemek için de denetmenler, müfettişler, teftiş kurulları var gücüyle çalışıyorlar. E, oradakilerin emeklerine de yazık değil mi?
Doğru.
Geçenlerde ben bir teftiş kurulundaki bir müfettiş arkadaşla görüştüm. Yeni evlendim dedi. İşte bir aydır şehir dışındayım, denetimdeyim diyor. E bu kişilerin çabalarına da yazık günah. Ya onlar da çabalıyorlar.
Yani baştan sona rasyonel olmayan, rasyonel olmayan bir şey anlatıyorsunuz. Kökten bir çözüm gelmeden bu sorunlar kolay kolay çözülmez gibi anlıyorum ben. Bu arada bizi izleyen emekli vatandaşlarımız kendilerinin haklarıyla ilgili tabii Özgür Erdursun'a da başvuruyorlardır. Ee, önemli bir danışmanlık hizmeti veriyor, onu da hatırlatalım. Dünya Gazetesi'nde yazıları yayınlanıyor. Zaman zaman da bana para politika ve hayatta eşlik ediyor. Ben de çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ediyorum ee, Özgür Hocam sağ olunuz, kolaylıklar diliyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Konuğunuza da selamlar. Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Şimdi İnan Mutlu'nun tweetine dönelim. Yani herkes siyaset konuşuyor. Resepsiyonda hangi fotoğraf verildi, hangi fotoğraf verilmedi? O onunla ittifak mı yapıyor, öteki onunla masaya mı oturuyor? Bunlar da önemli. Türkiye'nin siyasi tasarımında geleceğe yönelik olarak çok önemli. Hepsini konuşacağız. Sedat Ergin geldi, biraz da e, stüdyoma alacağım. Ama şu fotoğrafı ne yapacağız? Şu fotoğrafı. yirmi beş milyon beş yüz altmış sekiz bin kişi yoksulluk ya da sosyal dışlanmayla karşı karşıya. Gerçek işsiz sayısı on bir milyon. on beş otuz dört yaş arasındaki altı buçuk milyon genç evde. iki buçuk milyon kişi iş bulma ümidini zaten kaybetmiş, iş bile aramıyor. Hanelerin yüzde kırkı iki günde bir bile olsa bir et, tavuk ya da balık tüketemiyor. Hanelerin yarısından fazlası borç ve taksit ödemeleri altında eziliyor. Tabii ki de Babacan fotoğrafını konuşuyoruz, ona geri dönelim. Bu fotoğraftan bu diğer fotoğrafa bir çözüm çıkar mı? Bir çözüm çıkar mı? Bu arada yani şu fotoğrafta çok e, şey e, nasıl diyeyim, espri konusu oldu. E,
Uslayı kimsenin ama klasik hareket.
Şöyle espri konusu oldu. E, iş dünyası grupları falan var, şey diye yazıyorlar. Sayın Şimşek ekonominin durumunu anlatıyor. Ali Babacan'a sıfıra sıfır elde var sıfır. <laughs> Dolayısıyla <laughs> herkes şimdi bunun esprisini yapıyor sosyal medyada, sıfıra sıfır elde var sıfır. Ama elde var sıfır olan asıl olarak çalışan kesimler. Şimdi biz bu bütçeden bir şey çıkmayacak herhalde. Ben öyle anlıyorum.
Biraz önce
Ücreti olsun, emekli olsun falan bir şey
şey oluyor yani e, sosyal güvenlik primlerini artırmaya çalışıyor hükümet. Çünkü bir sosyal güvenlik bütçesi var, bir de merkezi yönetim bütçesi var. S G K bütçesinin vermiş olduğu açık merkezi yönetimden fonlanıyor. Dolayısıyla e, merkezi yönetim bütçesinde de açık o kadar büyük ki e, yani S G K'ya yetmiyor zaten hani oranın fonlamasına. Dolayısıyla her tarafı böyle bir yamalı bohça halinde nereyi ne kadar kapatırsam şeklinde bir dürtü var. E, S G K bütçesinde primlerin artırılması emekli maaşlarına müsbet katkı sağlar mı? Sağlamaz. Neden? Çünkü merkezi yönetim bütçesinde de devasa vergiler var. Değil mi? E, hatta son üç buçuk ayda e, getirilen son vergi paketi hariç on üç ayrı başlık var. Son vergi paketle beraber otuzun üzerinde başlıkta ilave vergiler gelmiş. Peki bu kadar alınan vergilere rağmen insanların refah seviyesi artıyor mu? Memurun, kamu işçisinin bir gelirinde bir düzelme var mı? Herhangi bir şey yok. İşçinin, esnafın, e, sanayicinin herhangi bir şekilde bir iyileştirilmesini görüyor muyuz? Görmüyoruz. Aksine sürekli vergi yükü, vergi yükü, vergi yükü. Şimdi bu e, biraz önceki e, hocamın söylediği yerden birkaç ekleme de yapayım. Mesela Maliye Bakanlığı artık işin kolayını buldu.
Uygulanan bir istisnayı kaldırıyor. E, ben diyor buradan bu kadar alırım. Bir yerden vergi alamıyor. Bu sefer nereden daha kolay alırsa onu oradan ikame etmeye çalışıyor. Mesela kendisinden yapılan yeni bir düzenleme işte kurum evet alamıyor mesela evet. şirketlerden. E, bu sefer ben bunu nereden telafi edeyim? Gelir vergisinden. Peki gelir vergisinden en kolay nasıl alırım? Stopaj yoluyla yapılan. O zaman stopajları artırıyor. Mesela mevduat faizlerindeki stopajı artırdı. En son işte bazı fonlarla ilgili istisnayı kaldırdı. E peki burada daha önce Sayın Bakan'ın kendi açıklamasıydı. Dedi ki Türkiye'de avukatlar otuz üç bin aylık ortalama bildirdikleri gelir. E, kuyumcular kırk iki bin, işte restoran işletmecisi yirmi bin. Düşünün yani bir restoran işletmecisi aylık yirmi bin lira kazandığını belirtiyor. Yanında çalışan asgari ücretli aylık yirmi iki bin lira kazanıyor. Şimdi böyle bir tablo çizdi bize. Peki bundan normalde Maliye Bakanlığı nasıl mücadele etmesi lazım değil mi? Yani bu böyle durumda olan bir kitle varsa, ama burada çünkü hiçbir gerçek tarafı yok. E, buranın denetlenmesi, bu kayıt dışının önüne geçilmesi lazım. Ama bakanlık öyle yapmıyor. Diyor ki ben de size harç getireceğim. Şu anda mecliste görüşülen torba yasada. Yani işin kolayını bulmuş. Sen diyor buradan beyan et etme fark etmez. Yani bu restoran işletmesi yirmi bin, işte kuyumcu mesela kırk iki bin liraya. Bu kırk iki bin lira değil, bundan sonra otuz iki bin lira beyan edecek. Niye? Çünkü siz onlara harç getiriyorsunuz. Ee, şimdi harç getirmek işin kolaycılığı. Ee, bu sefer ne yapıyorsunuz? Bir yerden alamıyorsunuz, dolaylı vergi getiriyorsunuz. Stopaj getiriyorsunuz. İşte bu tarz harçlar getiriyorsunuz. Bakın böyle vergicilik olmaz. Ee, vergi e, böyle bir e, oyuncak malzemesi haline getirilmesi doğru değil. Yani bir yerde kayıt dışılık varsa sizin de elinizde altı bin muazzaf vergi müfettişi var. Bunlarla çalışırsınız. seksen bir bin, seksen bir ilde defterdarlıklarınız var. Burada denetim birimleri var. Bunları sahaya sürersiniz. Ee, daha yakın zamanda hasılat tespiti çalışmaları devam ediyordu. Ayda üç defa, yılda on iki defadan az olmamak üzere işletmelere yoklama memurlarını koyuyordunuz. E şimdi ne oldu da böyle göcür usul vergilendirmeye geçiyoruz?